Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün kutu tekniği kare lif modelimiz var. Oldukça güzel, farklı bir model. Ee, modelimde kullanacağım renklerim bu üç rengi: mürdüm, yeşil ve beyaz renk kullanacağım. Sizler istediğiniz renklerde örebilirsiniz. İsterseniz modelimizi tek renk, isterseniz arta kalan iplerinizi değerlendirmek için örebileceğiniz güzel bir model. Hiç örgü bilmeyenlerin bile kolaylıkla e, örebileceği basit, bir günde örebileceği bir model. E, modelimin yapım aşamasına geçmeden önce sizlerden ricam, hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup destek vermeniz, varsa sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşıp destek olabilirsiniz. Video sonunda da videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim.
Modelimize zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Orta zincirime batarak bir ilmek alıyorum. iki, üç, dört. dört tane ilmek aldım, tuttum, kapattım. Bir zincir, tekrar üzerine bir fıstık yapıyorum. Yine dört dolgulu. Kapattım. Tekrar üzerine bir fıstık. Bunu kapatmıyorum. İlmek aldım. En alttakinin dip noktasına battım bu şekilde. Buradan da bir fıstık alıyorum. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Şöyle küçük bir yine zincir çeker gibi yapıp tekrar buraya geçiş yapıyorum bu şekilde. Bir zincir çektim. Böyle bir görüntümüz oldu. Pembeyle işim bitti. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi beyaz renk ipimi alacağım. Beyaz renk ipimi aldım. Fark etmiyor. Herhangi bir köşeye sabitleyelim. İlmeğimi uzattım. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Dört dolgulu.
Kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir ilmek alıyorum. Sonraki köşeye battım. Buraya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Şimdi buralar her bir köşemiz olarak yapacağız arkadaşlar. Dört köşemiz var. Her köşede bir tane arttırma yapacağız. Arttırma yaparken de bu şekilde önce bir kapalı fıstık yapıyorum. Bir zincir, tekrar tepesinden bir, kapatmıyorum, ilmek aldım. Bir iki fıstığımız var. Geri aynı yere köşeye de batarak birinci köşemizi yapmış oluyoruz. İkisini birlikte topladım. Daha sonra yine buraya bir fıstık, kapatmıyorum. Bir sonraki yere geldim. Buraya da bir fıstık. Yine ikisini birlikte topladım. Burası bir köşeydi. Burası da bir köşe. Şimdi yine burada da arttırma yapıyorum. Bir kapalı fıstık önce, bir zincir, tekrar tepesinden bir, kapatmıyorum. Yine dip noktasından bir arttırma yapıyoruz her bir köşede. İkisini birlikte topladım. Yine bir fıstık, elim kameraya değdi, kusura bakmayın. Buradan bir fıstık, sonraki köşeden bir fıstık, ikisini birlikte topladım. Şimdi yine burada da arttırma yapacağım. Tekrar köşede arttırmamızı yapacağız. Sonuna kadar beraber yapalım istiyorum. Belki yapamayan arkadaşlarımız olur. Daha sonra tekrar tepe noktasından bir, kapatmıyorum. Yine dipten bir. Yine ikisini birlikte topladım. Yine buraya bir fıstık, kapatmıyorum. Hemen başladığım noktadan bir, İkisini birlikte topladım. Burada arttırma yapmadan başlamıştık. Burası da köşe noktamız. Şimdi yapacağız oranın arttırmasını. Hemen buraya bir fıstık, kapatmıyorum. Köşeden de bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte toplayarak bu köşemizde de başladığımız noktada arttırmamızı yapmış olduk. Gördüğünüz gibi köşe noktalarımız belli. bir, iki, üç ve dördüncü köşemizde oluşturduk. Şimdi ipimizi koparacağız. İki zincir çektik. İpimi kesiyorum. Diğer renk ipimi alacağım tekrar. Tekrar pembe renk ipimi aldım. Fark etmiyor, herhangi bir köşeye sabitledim. Hemen yine bir fıstık yaparak başlıyorum. Fıstığımı tuttum, topladım. Kapattım, bir zincir, tekrar tepesinden bir. Kapatmıyorum, ilmek aldım. Sırada gelen fıstık arasından bir. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir. Sırada gelen fıstık arasından bir. İkisini birlikte topladım. Tekrar tepe noktasından bir. Sırada gelen köşe noktasına geldik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada yine arttırmamızı yapacağız. Köşelerde arttırmamız var. İkisini birlikte topladım. Bütün köşelerde yine arttırma yapacağız. Arttırma yaparken de önce bir kapalı fıstık yaparak başlıyoruz. Yine birinci fıstığı kapattım. Tekrar üzerine bir. Kapatmıyorum. Dip noktasından da bir. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Bütün köşelerimizi şu anki yaptığımız gibi yapacağız. Yine ikişerli toplayarak diğer köşeye kadar kutu tekniğiyle devam edeceğim. Sırada gelen fıstık arasından bir.
İkisini birlikte topladım. Yine bu köşeye kadar geleceğiz. Bu köşede nasıl arttırma yapmışsak aynı şekilde arttırma yapacağız. Yine kutu tekniğiyle geleceksiniz. Yine bu köşede arttırma yapacağız. Yine şu şey şurada yaparsınız belki ama tekrar buradaki birleştirmeyi tekrar göstermek istiyorum. Buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, köşelerde arttırma yaptım. bir, iki, üç köşede de aralarda kutu tekniğiyle devam ettim. İlk başladığım noktaya geldim. Belki yapamayan arkadaşlarımız olur. O yüzden tekrar burada birleştirmeyi göstermek istiyorum. Hemen dip noktasından da bir fıstık aldım. Yine ikisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir. Bu köşemizde arttırma yapmadığımız için şu an arttırmayı yapıyorum. Tepe noktasından bir, birinci fıstığın da karşıdaki tepe noktasından bir fıstık alarak arttırmamızı yapmış oluyoruz. Şu anda yine diğer köşelerdeki gibi ikisini birlikte topladım. Bir, iki tane zincir çektim. Yine ipimi kopardım. Bu sıramızda tamamlamış olduk. Köşelerimiz belli. Dört köşemiz. Tekrar beyaz alıyorum. Yine fark etmiyor. Herhangi bir köşeden başlayacağım. Hemen buraya bir kapalı fıstık yaparak başlayacağım. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepe noktasından bir. Kapatmıyorum. Sırada gelen fıstık arasından bir. Alt sırayı nasıl yapmışsak aynı şekilde yapacağız. Farklı hiçbir işlem yok. Yapabileceğinizi umuyorum. O yüzden anlatmayacağım. Videoyu daha fazla uzatmak istemediğim için. Yine bu köşemizde arttırma yapacağız. Bu köşemizde burayı nasıl yapmışsak aynı şekilde burayı da burada da ikili toplayıp birleştirerek tamamlayacağız. Yapamazsınız, videoyu geriye sarıp tekrar bakarak yapabilirsiniz. En sonunda yine burada ikili toplayıp daha sonra diğerinde birlikte ikisini toplayıp kapatmayı yapacaksınız. Şimdi bir sıra daha aynı şekilde beyaz gidelim. Yine bir sıra daha pembe gidelim bu sıradan sonra. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Yap-, yapamazsınız, videoyu geriye sararak tekrardan izleyerek yapabilirsiniz. Videom hızlı da gelirse eğer sağ üst köşede üç nokta var arkadaşlar. Ekrana tıkladığınız zaman orada video hız ayarlamaları var. Kendinize göre nasıl kolaylık görüyorsanız o şekilde hız ayarlamasını yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben motiflerimizi tamamladım. Bu şekilde iki tane yeşil yaptım. bir, iki, üç, dört, beş sıra üç yeşil iki beyaz şeklinde. Bu şekilde tamamladım. iki tane yeşil, iki tane de pembe yaptım. Ben siz isterseniz tek renk örebilirsiniz. Dediğim gibi ee, bu motiflerimizi birleştireceğiz. Hatta şu şekilde ben bir tanesini birleştirmesini yaptım. Şimdi diğerini de birlikte yapacağız. Beyaz renk ipimizi alalım. Dediğim gibi bunu nasıl birleştirmişsek şöyle yine göstereyim. Aynı şekilde birleştirmemizi yapacağız. Şöyle yeşilin tam köşe noktasına sabitliyorum. Beyaz renk ipimi şöyle sağlam olsun. Bir tane de zincir çektim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Pembeyi de alıyorum. Pembenin de iç noktasından, bunu dış yüzeyinden, pembenin de iç yüzeyinden tam ilmek aldım. Köşe noktasına bu şekilde bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Hatta şöyle orta kısmına tekrar geçiş yaparım. Bir zincir çektikten sonra kaydırma yöntemiyle tekrar bir zincir çekelim. Şimdi tekrar orta kısma bir fıstık. İlmek aldım. Sırada gelen aşağıya doğru iniyoruz. Yeşilden bir. Kapatmıyorum. Şu şekilde alttan ilmek aldım. Pembeden sırada gelen fıstıktan unutmayalım, bunu iç tarafından alıyoruz. Sırada gelen fıstık arasından da bir fıstık aldım. üç fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Şu şekilde. Bir zincir, tekrar ortaya geçiyorum. Şu şekilde kaydırma yöntemiyle daha güzel durması için bu şekilde ekleyerek devam edeceğiz. Şimdi yine ortadan bir fıstık. İlmek aldım. Sırada gelen aşağıya doğru iniyoruz. Yeşilden bir. Yine kapatmıyorum. İlmek aldım. Bunun ters yüzünden alıyoruz. Onu tekrar söylüyorum.
Pembeden de bir, üçünü birlikte topladım. Bir zincir, tekrar ortaya batıyorum. Kaydırma yöntemiyle bir zincir çekiyorum. Gayet güzel duruyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde yükseklik yok. Sanki normal lifin parçasıymış gibi duruyor. O yüzden endişe etmeyin. Gayet güzel oluyor. Tekrar ortadan bir, sırada gelen yeşilden bir, kapatmıyorum. Pembeden ilmek alıyorum. Sırada gelen pembeden de bir tane. Bütün fıstık aralarına bu şekilde üçerli üçerli toplayarak devam edeceğiz. Bir tane daha yapalım. Bakın şu şekilde ekliyoruz. Bir tane daha göstereyim. Bir zincir çektim. Ortaya geçiş yapalım. Tekrar ilmeği uzattım. Bir fıstık, yeşilden bir, kapatmıyorum. İlmek aldım. Sırada gelen pembeden bir. Bu şekilde üçünü birlikte topladım. Bir zincir, tekrar ortaya kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. Evet arkadaşlar, artık eminim yapabilirsiniz. Bu şekilde üçerli üçerli toplayarak devam edeceğiz. Bir tane ortadan, bir tane sırada gelen yeşilden. Bunu bu yüzünden değil, iç tarafından buradan alıyoruz. Bir tane de oradan üçlü toplayıp devam ediyoruz. Sonra yine ortadan, yeşilden, pembeden bu şekilde üçerli üçerli toplayarak bunu yaptığım gibi sıranın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, birleştirmemi tamamladım. Diğerini de aynı şekilde birleştireceksiniz bu şekilde. Şimdi bu şekilde birleştireceğiz. Bu defa buradan şöyle göstereyim. Köşeli gelecek renklerimiz bu defa buradan buraya kadar birleştirme yapacağız. Bu noktadan başlayıp yine beyaz renk ipimi alıyorum. Ben başlama kısmını tekrar göstereyim. Şu şekilde yine tam köşe noktasına sabitledim. Bir zincir, hemen bir fıstık yapıyorum. Bunu da iç kısmından alıyoruz yine. Bunu düz tarafı, bunu da iç kısımdan bu şekilde. İlmek aldım. Yine bunun da köşe noktasından bir fıstık.
İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Artık şöyle çevirelim, daha kolay olur. Hemen yine ortaya bir fıstık. Biraz önceki gibi farklı hiçbir şey yok. Aynı şekilde yapacağız. Üçerli üçer toplayacağız. Ortadan bir, sırada gelen pembeden bir, kapatmıyorum, ilmek aldım. Sırada gelen yeşilden bir, ama bunu iç kısmından, ters yüzünden yani. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir, tekrar yine zincir çektikten sonra ortaya geçiş yapıyorum kaydırma yöntemiyle. Bir zincir, tekrar ortaya bir, pembeden bir ilmek aldım, yeşilden bir, üçünü birlikte topladım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeterli göstermem herhalde. Dediğim gibi bakın aynı şekilde yapıyoruz. Buradaki birleştirmemiz gibi bu şekilde bu noktadan başladık. Yine aynı şekilde sayılara eşit, zaten aynı e, desenler, aynı model ördüğümüz için en sonda burada yine başladığımız noktada tam köşe noktasında bitecek. Bu şekilde buradan başlayarak sonuna kadar birleştirmemizi yapalım.
Evet arkadaşlar, modelimizi birleştirdim ben. Motiflerin hepsini bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Oldukça güzel bir model oldu. Şimdi kenar oyasıyla birlikte kenarına bir sıra daha geçeceğiz. Büyüklük olarak da gayet ideal oldu arkadaşlar. Gayet büyük, endişe etmeyin. Şimdi dediğim gibi kenar oyasıyla birlikte bir sıra daha geçeceğim. Yine beyaz renk ipimi aldım. Köşeye yakın bir yerden başlayacağım. Köşeyi anlatmak için size şuradan başlayayım. Beyaz renk ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar buraya dört dolgulu küçük bir fıstık yaptım. üç zincir çektim. Tekrar dibine indim. Bir zincir, tekrar dibine bir.
Sırada gelen fıstık arasından bir. Lif çok büyük olacağı için e, ben bu şekilde kenar oyasıyla birlikte yapmak istedim son sırayı arkadaşlar. Siz daha büyük olsun isterseniz şu motiflerimizin sayısını arttırabilirsiniz. Mesela yeşilden sonra bir beyazdan sonra yeşil gidip e, tekrar genişletebilirsiniz. Ama e, bence gerek yok. Dediğim gibi gayet büyük. O yüzden hiç büyütmenize gerek yok. Ben sadece belirtmek istedim. Belki daha çok büyük lif seven arkadaşlarımız olur. Yine buraya küçük bir fıstık, üç zincir, dibine indim. Bir zincir, tekrar bir sonrakini araya geçtim. Tekrar burada bir kutu yaptım. Küçük bir fıstık. bir, iki, üç zincirle dibine indim. Tekrar köşeye geldik. Bütün köşeleri şu anki yaptığımız şekilde yapacaksınız. Hemen buraya bir fıstık yaptım. Bir zincir. Tepe noktasına bir küçük fıstık. Kapattım. üç zincir. Tekrar dibine indim. Bir zincir, tekrar bir fıstık. Kapatmıyorum. Bu köşe geçiş dönüş noktamız arkadaşlar. Bu köşeye bir daha batıyorum aynı yere. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Bir zincir, yine buraya küçük bir fıstık yapıyorum. Kapattım. üç zincir, tekrar dibine indim. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyorum. Hemen buraya bir fıstık, sırada gelen fıstık arasından bir fıstık, ikisini birlikte topladım. Bir zincir, yine tepesine küçük bir fıstık. bir, iki, üç zincir, dibine sabitledim. Şöyle göstereyim köşesine. Bütün köşelerimizi, diğer köşelerimizi bunu yaptığımız şekilde yapacağız. Aralarda yine kutu tekniği ve üzerine küçük fıstıklar yaparak tamamlayacağız. Kenar oyasını bu şekilde tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, modelimizin kenar oyasını tamamladım. Şu şekilde köşelerde çift battım. Aralarda ikişerli toplayarak geldim. Sonunu beraber yapalım istedim. Belki yeni başlayan arkadaşlarımız bilemez. O yüzden sonunu birlikte örelim. Arada hiç fıstık kalmadı. İlk başladığımız yer. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Şu şekilde topladım. Tam kapatmadım. Şu pompon fıstığın dip noktasından kaydırma yöntemiyle sabitledim. Şu şekilde bir iki tane zincir çekip ipimi koparacağım. Bunu da içeriye çekerek yok edebilirsiniz. Evet, bu şekilde tamamladık. Lifimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel kullanışlı bir model oldu. Ben çok beğenerek ve severek ördüm. Şöyle iyice göstermek istiyorum yakından da. Günlük kullanım için gayet uygun. Arta kalan iplerinizi değerlendirmek için de örebileceğiniz bir model. Tek renkte örebilirsiniz veya benim gibi böyle iki renkli de örerek örebilirsiniz. Hepsi eminim çok güzel olacaktır. Ee, uzun modelini de anlatmayı düşünüyorum. Takım olarak anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki yine bu videomun izlenmesine ve aldığı beğeni sayısına göre karar vereceğim. Ee, örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.